Metalik bağ ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi metalik bağları şöyle düşünmenizi istiyorum. Metal atomları arasında olacaktır arkadaşlar. Yani metal atomlarını bir arada tutan kuvvettir demiş. Doğru demiş. Bu nasıl oluyor? Şöyle diyeceğim arkadaşlar. 2, 8, 1. Mesela son katmanda 1 elektron var. Diğer sodyumu yazdım. 11, 2, 8, 1. Saf sodyum metalini bir arada tutabilen güç şudur arkadaşlar. Bakın burada elektron alışverişi olsa mesela bu buna elektron verdi diyelim. Tamam, bu okteti tamamlar ama mesela sodyum 2 olur son katmanı. Oktet olmaz. Yani burada elektron alışverişi olmaz arkadaşlar. Böyle bir durum yok. Veyahut da mesela sodyumun değerlik elektron sayısı 1. Diğer sodyumun da 1. Bunlar ortak kullansa 2 yapmış olur. Yani sodyum 8 yapmak ister. Yani böyle elektron ortaklaşması falan da yok. Burada şu var arkadaşlar. Şimdi metal atomları burada serbest halde dolaşır. Mesela sodyum, sodyum. Şimdi mesela burada metallerin değerlik elektronu var ya. Bunları verme eğiliminde olduğundan şöyle deriz biz. Mesela sodyum, sodyum, sodyum. Her metal katyonu elektronu vermiş gibi oluyor. Metallerin değerlik elektronu bütün metal katyonları tarafından hepsi aynı şekilde çekiliyor arkadaşlar. Yani öyle düşünün. Yani burada elektron denizi modeli de denir yani, tamam mı? Bu şekilde metal katyonlarının metallerin değerlik elektronlarına uyguladıkları çekim kuvvetleridir. O yüzden mesela elektron hareketi olduğundan metaller elektriği çok iyi iletir. Vesaire gibi. Mesela elektronlar burada mesela uyarıldıklarından arkadaşlar ne yapar orada? Bir ışın çıkışı olur. Yani buradan bu yüzden metallerin yüzeyleri parlaktır arkadaşlar. Yani buna da bu şekilde metalik bağı da özetlemiş olduk. Yani burada güçlü etkileşimdir diyor. Doğrudur. Kovalent bağ, iyonik bağ ve metalik bağ güçlü etkileşimlerdir. Bu yüzden arkadaşlar bu etkileşim çok güçlü olduğundan metallerin kaynama noktaları, erime noktaları da çok çok yüksektir. Doğruyu sorduğundan dolayı burada doğru seçeneğim C seçeneği 1 ve 2 olmuş oldu arkadaşlar. Yukarıda kalsiyum metalinin elektron denizi modeli verilmiştir. Bu model ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar kalsiyuma baktığımızda 20 atom numarası vardır. 20 de elektron oluyor arkadaşlar nötr olduğunda. Elektron dizilimi 2, 8, 8, 2. Son katmandaki değerlik elektronları 2'dir ya. Şöyle bir metal atomunu arkadaşlar, yani metal atomlarını bir metalde bir arada tutan kuvvet şudur arkadaşlar. Mesela buradaki iki elektronun verilmiş gibi düşün. Kalsiyum 2 artı, yani burada metal katyonları vardır arkadaşlar. Kalsiyum 2 artı. Sonra bu metal katyonları arasında değerlik elektronları serbest olarak metallerde hareket eder arkadaşlar. Yani burada değerlik elektronları, mesela burada da metal katyonu vardır. Kırmızı da çizeyim arkadaşlar. Bakın böyle bu şekilde kalsiyum 2 artı, kalsiyum 2 artı. Burada değerlik elektronları elektron denizi denilen bölgede arkadaşlar ne yapar? Böyle bu şekilde hareket eder. İşte biz buna metalik bağ deriz arkadaşlar. Şimdi metallerin son yörüngelerindeki elektronlar metal katyonlarının etrafını sarmıştır diyor. Bu doğru olacak. Metalik bağ metal katyonları ile elektron denizi arasındaki elektriksel çekim kuvvetidir diyor. Bu da doğru olacak arkadaşlar. Buradaki katyonların buradaki elektronlara uyguladıkları çekim kuvvetleridir. Doğrudur arkadaşlar. Elektron denizi içindeki metal katyonları hareketlidir. Buradaki katyonların da hareket ettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğru olacak. Doğru seçeneğim E seçeneği demiş oldum.
Yukarıdaki maddelerden hangilerinin atomları arasında metalik bağ vardır diyor. Arkadaşlar metalik bağ nerede olur? Metal atomları arasında olur. Şimdi biz biliriz ki bakır bir metaldir. Bakır bir metalse metalik bağ vardır. Alüminyum da bir metaldir arkadaşlar. Alüminyum folyoda da metalik bağ vardır. Bakın altın da zaten en sevdiğimiz metaldir. Burada da metalik bağ olacaktır. Yemek tuzu sodyum klorürdür. Şimdi burada sodyum bir metal ama klor bir ametaldir. Burada metal ametalde elektron alışverişi vardır. Yani metal elektron verip ametal elektron alır. Ben burada iyonik bağ var derim arkadaşlar. İyonik bağ vardır burada sodyumla klor arasında. Metalik bağ yoktur. O zaman doğru seçeneğim burada C seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Periyodik sistemde yerleri belirtilen X, Y, Z ve T elementleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar bakın metalik aktiflik dediğimde bu şu. İyonik bir bileşik oluşurken elektron verme kolaylığı arkadaşlar. Elektron verme kolaylığı. Biz biliriz ki periyodik sistemde soldan sağa doğru çap ne yapar? Azalır. Yukarıdan aşağı doğru çap artar. Dolayısıyla çap azaldıkça elektron vermesi daha da zorlaşır arkadaşlar. Yani metalik aktiflik soldan sağa doğru ne yapar? Azalır. Yukarıdan aşağı çap arttıkça elektronları çekmek daha zor olacağından elektron vermesi daha kolay olur. O zaman ne olur arkadaşlar? Metalik aktiflik yukarıdan aşağı doğru artar. Metalik aktifliği en fazla olan X'tir diyor. Bakın en solda en aşağıda yer alan X'in burada metalik aktifliği en fazladır. Ama dikkat et, metalik bağ kuvveti. Yani metal, bakın elektron vermeyle falan bir alakası yok bu durumun. Metalik bağ kuvveti metal atomlarını bir arada tutan kuvvettir arkadaşlar. Saf metal atomlarını bir arada tutan kuvvet. Bu da çapla ters orantılıdır arkadaşlar. Bana eğer metalik bağ kuvveti derse, soldan sağa doğru çap azaldığından metal atomları birbirlerini daha çok çeker arkadaşlar. Unutma, metalik bağ kuvveti periyodik sistemde soldan sağa doğru ne yapar? Artar. Yukarıdan aşağı doğru çap büyüdüğü için metallerin birbirlerini çekmesi, yani metalik bağ kuvveti daha zor olur. O zaman metalik bağ kuvveti azalır. O zaman en yukarıda en sağda yer alan burada T'nin ne olacaktır? Metalik bağ kuvveti en fazla. Sonra Z, sonra Y dedik arkadaşlar. En azda en aşağıda yer alan X olacaktır. O zaman bu da doğru olmuş oldu. Bakın erime noktası en yüksek olan T'dir diyor. Erime noktası kaynama noktası deyince çekim kuvvetlerine bakacağım. Çekim kuvveti eğer fazlaysa bir metalin erimesi zor olur. O zaman ne olur arkadaşlar? Erime noktası çok yüksek olur. Çok fazla ısı vermem lazım. O zaman erime noktası en yüksektir dedim. Burada çekim kuvveti yani metalik bağ kuvveti en fazla olan hangisiydi arkadaşlar? T'ydi. T'nin metalik bağ kuvveti en fazlaysa erime noktası da en fazladır. O zaman bu da doğru olmuş oldu. Burada E seçeneğim doğru seçenek demiş oldum.
Metalik bağın metallere kazandırdığı özellikler arasında yukarıdakilerden hangileri yer alır diyor. Arkadaşlar bakın, metalik bağ şu şekilde oluşur. Mesela sodyum metalini düşünelim. 2, 8, 1, son katman 1 olunca elektron vermek istiyorlardı. Ben böyle atomlara metal diyordum arkadaşlar. İşte şöyle. Bütün metal atomları nasıl bir arada duruyor? Şöyle açıklarız arkadaşlar bu durumu. Metalik bağla açıklanır bu durum. Şimdi sodyum bu son katmandaki bütün elektronları arkadaşlar değerlik elektronlarıdır ve bu değerlik elektronları bütün metal katyonları içerisinde ne yapar? Böyle hareket eder. Elektron denizi dediğimiz yerde ve bütün metal atomları bu elektronları vermiş gibi, yani katyon gibi düşünülür. Yani buradaki katyonlarla bu metallerin değerlik elektronları arasındaki çekim kuvvetidir. Şimdi burada elektron hareketi var mesela. Elektron hareketi varsa elektrik ve ısı iletimi en fazladır arkadaşlar. Bakın yapı kırılgan değildir metal atomları. Nedir? İşlenip şekil verilebilir, böyle esneyebilir. Yani bundan dolayı kırılgandır demek zaten metalin özelliği olmaz. Elektron hareketinden dolayı kaynaklanır bu da. Yani şundan dolayı kaynaklanır. Bir metalin işlenebilmesi arkadaşlar. Kırılgan bir yapı olmaması bu metalik bağ özelliğidir. Kırılgandır demek burada bu özellik metalik bağdan ötürü gelmez yani arkadaşlar. Yüzeylerinin parlak olması da yine aynı şekilde buradaki elektronların arkadaşlar dışarıdan gelen mesela ısı etkisiyle bu elektronlar uyarılır, değil mi? Sonra mesela bir üst katmana geçer, geri döner. Bu elektron hareketleri sayesinde, buradaki elektronların uyarılmaları sayesinde arkadaşlar ne yapar? Böyle bu ışığı yansıtır bu metal atomları arkadaşlar. Dolayısıyla burada 2 ve 3 D seçeneğim doğru seçenek olmuş olacak. Bakır metaline ait yukarıdaki olaylardan hangileri metalik bağ ile açıklanabilir? Arkadaşlar bakın. Şimdi bakır dediğimde bir metaldir. Bakır atomları mesela şöyle düşün. Bakır diyelim artı oldu. Diğer bakır artı. Mesela bütün bir bakır, saf bakırı arkadaşlar. Saf bakır metalini şöyle düşünün. Bu bakırın bir de değerlik elektronları vardır son katmanda. Bu bakır katyonlarının bu değerlik elektronlarına uyguladığı kuvvet. Buradaki elektronlar rahat rahat hareket edebildiği için mesela bakır elektriği çok iyi iletir arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bundan dolayı kaynaklanır. Metalik bağ budur arkadaşlar. Buradaki katyonların değerlik elektronlarına çekim uygulaması demektir. Tamam mı? Elektrostatik, elektriksel bir çekim vardır. Bakın oksitlenmesi bu metalik bağla alakalı bir durum değil. Bakırın oksijenle tepkimeye girmesi aktifliğiyle alakalı bir durum. Yani metalik bağla ilgili olduğunu söyleyemeyiz. Çinko ile alaşım oluşturulması. Arkadaşlar sonuçta buradaki metal katyonları erir, araya çinko katyonları girer. Bu metalik bağlarla alakalı bir durumdur. Doğrudur arkadaşlar. Tel ve levha haline getirilmesi. Şimdi buradaki elektronlar rahat rahat hareket edebildiği için bu kırılgan bir yapı değildir arkadaşlar. Böyle esneyebilir. Dolayısıyla işlenip tel ve levha haline getirilebilir. Bu metalik bağlarla ilgili bir durumdur. O zaman D seçeneğim burada doğru seçenek olmuş olacak.
Metallerin elektrik iletkenliği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar mesela şöyle lityum metalini düşünün. Ben bunu yazdığımda 2, 1 diye yazarım arkadaşlar. Şimdi metalin bir değerlik elektronu vardır ve metaller bu değerlik elektronlarını verme eğilimindedir. O zaman saf lityum atomlarını bir arada tutan kuvveti şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela bunlar nasıl bir arada durur? Bütün metaller, metal atomları bu elektronlarını vermiş gibi davranır ve katyon halindedir arkadaşlar. Bir metalde, saf metalde ve değerlik elektronları bu şekilde metal katyonları arasında, hatta elektron denizi denilen bir bölgede de rahat rahat hareket eder. Şimdi bakalım katı ve sıvı halde elektron hareketi ile ilgilidir. Evet, buradaki elektronlar arkadaşlar hareket edebildiği için elektriği de çok iyi iletir. Katı ve sıvı halde bu durum mümkündür. Bundan dolayı doğru diyeceğim. Metalik örgüdeki elektron bulutuna uygulanan itme ile gerçekleşir. Arkadaşlar bakın buradaki mesela diyelim ki bir sisteme elektrik verdin. Yani elektron sağlamış oldun. Dolayısıyla buradaki eksiler birbirlerini iteceği için elektrik bu şekilde iletilir arkadaşlar. Doğrudur. Metallerin sıcaklığı arttıkça elektriksel iletkenliği artar. Arkadaşlar unutma, sıcaklıkla elektriksel iletkenlik ters orantılıdır. Buna doğru diyemeyiz. Dolayısıyla burada doğru seçeneğim C seçeneği 1 ve 2 olmuş olacak. X, Y, Z ve T metalleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi periyodik sistemdeki yerlerine bakalım arkadaşlar. X 11'miş, 2, 8, 1. Hatta şöyle diyelim Y 12, 2, 8, 2. Arkadaşlar Z 13'müş. Hemen yazdım. 2, 8, 3. Şimdi bunların her birinin 3 katmanı var. Hepsi 3. periyotta arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak hepsinin 3 katmanı var. Bak X 1A grubunda son katmandaki elektron sayısı bize grubu veriyordu. Y 2A grubunda, Z de 3A grubunda. Hemen yazalım arkadaşlar. 3. periyotta 1A grubu, 2A grubu ve 3A grubu var. X, Y, Z diye yazdım. Şimdi T'ye baktığımda da T 20'ymiş. Hemen yazıyorum. 2, 8, 8, 2. Bakın 4 tane katman var 4. periyotta. Bu da nerede? 2A grubunda arkadaşlar. Hemen şuraya 4. periyotta 2A grubunda bunu da ne yazalım? T'yi de buraya yazalım. Atom çapları arasındaki ilişki bu şekildedir demiş. Yani T büyük, X büyük, Y büyük, Z'dir demiş. Periyodik sistemde çap soldan sağa doğru azalıp yukarıdan aşağı doğru artar. Daha aşağıda yer alan T'nin 4 katmanı var. Bakın arkadaşlar çapı en büyük. Sonra soldan sağa doğru azalacağı için X, Y, Z diyeceğim. X, Y, Z, o zaman bu doğru olmuş oluyor. Metalik bağ kuvveti en büyük olan Z'dir. Arkadaşlar bağ kuvveti çapla ters orantılıdır. Çap azaldıkça bağ kuvveti ne yapar arkadaşlar? Artar. Çünkü metal katyonlarını birbirlerini daha çok çeker. O zaman çap sıralamam bu şekildeyse arkadaşlar ne olacaktır? Çapı en küçük olan Z'nin bağ sağlamlığı en büyük olacaktır arkadaşlar. Çapı en küçük olan Z'nin bağ sağlamlığı en büyük olacaktır. Dolayısıyla bu da doğrudur. X ile Y metalik bağlı X2Y bileşiğini oluşturur. Arkadaşlar metaller bileşik oluşturmaz, alaşım oluşturur. Dolayısıyla bu yanlıştır. Doğru seçeneğim burada C seçeneği olmuş olacak.
Metal atomları üzerine ışık geldiğinde parıldar. Metallerin parlaklığı yukarıdakilerden hangilerine doğrudan bağlıdır diyor. Arkadaşlar metal atomları şu şekilde olur. Mesela bak potasyum 19 diyelim. 2, 8, 8, 1. Şimdi son katmandaki elektronları metaller vermek ister. Saf potasyum atomlarını bir arada tutan kuvvet metalik bağdır. Şöyle düşün. Hepsi bu elektronları verip artı yüklenmiş gibi düşün arkadaşlar. Ve metalin son katmandaki değerlik elektronları bütün metaller tarafından çekilir. Yani serbest bir hareket vardır burada. Elektron hareketi vardır. Bu modele elektron denizi modeli de denir. Yani metal katyonlarının değerlik elektronlarına uyguladıkları çekim kuvvetidir arkadaşlar. Şimdi şöyle. Dışarıdan ışık geldiğinde arkadaşlar şimdi bu elektronlar ne yapar mesela? Son katmandaki bir elektronu düşün. Sonra bir üst enerji katmanına uyarılır. Şimdi dışarıdan ışık geldi, enerji geldi. Bu uyarılmayı biz ne diyorduk hatta? Absorpsiyon diyorduk arkadaşlar. Absorpsiyon. Ama böyle durmak istemiyordu bu elektronlar. Geri temel hale geri dönmek istiyordu. O zaman aldığı enerjiyi ışın olarak yayıyordu arkadaşlar. Yani temel hale geri dönerken aldığı enerjiyi ışın olarak yayar. Bu duruma da hatta ne deriz arkadaşlar? Emisyon deriz. Emisyon. Şimdi metal katyonlarının hareketi sonucu demek doğru olmaz çünkü doğrudan diyor bana arkadaşlar. Bakın uyarılmış elektronların temel enerji düzeyine dönerken sorulan ışığı geri yaymaları. Evet, bu durumu anlattım ben size. Doğrudan bununla ilgili bir durumdur. Metal yüzeyine gelen ışınların metalden elektron kopartması. Bu her zaman zaten mümkün olan bir durum değil. Burada arkadaşlar B seçeneğim doğru seçenek olmuş olacak. Üçüncü periyot A grubu metalleri olan X, Y, Z'nin birinci, bak burada metalleri diyor, buraya dikkat, tamam mı? Birinci iyonlaşma enerjileri bu şekildedir diyor arkadaşlar. Buna göre X, Y, Z ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi üçüncü periyodu bir hatırlayalım arkadaşlar. Ne var burada? Şimdi şöyle düşün. Sodyumla başlar arkadaşlar 11'dir. Bir yanında mesela bu 1A grubunda, tamam mı? Bir yanında magnezyum vardır 12'dir arkadaşlar. Bu 2A grubunda. Sonra arada geçiş metalleri vardır. Karşıda da 3A grubunda ne vardır? Alüminyum vardır. Bu da 13'tür arkadaşlar. Bak dikkat et. 4A grubunda silisyum vardır 14. Arkadaşlar bu yarı metaldir. Yarı metal. Yani bundan sonra zaten silisyum değil mi? Silisyumdan sonra gelir fosfor, o bir ametaldir. Yani metaller diyorsa bana 1A'dan şöyle 3A arasını söylüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle düşün. İyonlaşma enerjisi en büyük Y sonra Z sonra X'miş ya arkadaşlar. Şimdi mesela burada iyonlaşma enerjisi dediğimde ben soldan sağa doğru ne yapar? Artar. Ama şuna dikkat ediyordum. 2A ve 3A'yı gördüğümde 5A ve 6A'yı gördüğümde arkadaşlar 3 aşağı 5 yukarı diyordum. Normalde en büyük alüminyum olması lazımdı. Ama burada en büyük magnezyum olacak. Çünkü 2A ve 3A gördüğümde arkadaşlar burada duruma müdahale ediyordum. Yani burada en büyük iyonlaşma enerjisi magnezyum, sonra alüminyum, sonra sodyum diyeceğim. Dolayısıyla bak Y, Z, X dediğimde arkadaşlar Y, Z, X dediğimde arkadaşlar o zaman ne oluyor? Bak magnezyum burada Y oluyor. Sonra mesela ne oldu? Z oldu arkadaşlar. Alüminyum. Sonra X de burada sodyum olmuş oldu. Şimdi dikkat et. Atom numaraları arasındaki ilişki Y, Z, X'tir diyor arkadaşlar. Atom numarası en büyük olan burada Z'dir. Tamam mı? Yani Z 13. Değil mi? Y 12 magnezyum mesela. Sonra ne olacak? X olacak. Yani bu yanlış olmuş oldu. Erime noktası en yüksek olan Y'dir. Arkadaşlar erime noktası çapla alakalı bir durumdur. Şöyle diyelim. Çapı küçük olanın çekim gücü, yani metallerin birbirlerinin çekim gücü daha yüksektir. Daha yüksek olunca da çekim gücü erime noktası en yüksek olmuş oluyor. Şimdi çapı en küçük olan burada kim arkadaşlar? Soldan sağa doğru periyodik sistemde çap ne yapar? Azalır. Çapı en küçük olan o zaman burada Z'dir. Z'nin çapı en küçükse erime noktası da en yüksektir arkadaşlar. Y'dir demiş, yanlış demiş. Atom çapı en büyük olan X'tir diyor. Soldan sağa doğru çap azalacağı için çapı en büyük olan burada X'tir arkadaşlar. Bu doğrudur. O zaman burada C seçeneğim 1 ve 2 yanlış olmuş oldu arkadaşlar. Aşağıdaki olaylardan hangisi metallerin elektron bulutu modeliyle açıklanamaz? Mesela ne demiş? Bakır tele gönderilen elektrik akımının bir uçtan diğer uca taşınması. Arkadaşlar şöyle düşünün. Saf bakır atomlarını bir arada tutan kuvvet şudur. Bak yazdım şimdi. Şimdi bakırın son katmandaki değerlik elektronları arkadaşlar her biri böyle elektronlarını vermiş gibidir ve bu değerlik elektronları elektron denizi denilen bu bölgelerde, yani metal katyonları arasında hareket eder. Her bir metal atomu da bu elektronlarını vermiş gibidir arkadaşlar. Böyle katyon halindedir. Buradaki katyonların bu elektron denizindeki elektronlara, yani değerlik elektronlarına uyguladıkları çekim kuvvetiyle metaller bir arada bulunur. Şimdi metalin elektriği iletmesi bu metalik bağla ilgilidir. Metalik bağ bu zaten. Dolayısıyla bu doğrudur. Motorlu taşıtların iskeletlerine metalden şekil verilmesi. Şimdi metaller bu şekilde arkadaşlar kırılgan bir yapıya sahip olmaz. Çünkü elektron hareketi olduğundan dolayı böyle esneyebilme özelliğine sahiptir. Dolayısıyla şekil verilebilir. Bu metalik bağla ilgili bir durumdur arkadaşlar. Bakın sıcaklığı arttırılan metalin elektriksel iletkenliğinin azalması. Şimdi sıcaklık arttıkça elektriksel iletkenlik azalır. Yine bu elektronların arkadaşlar hareketiyle ilgili bir durumdur. Buzdolabına konulan bitmiş kalem pillerinin bir süre daha çalışması. Şimdi arkadaşlar sıcaklık düştüğünde mesela telefon bataryaları da böyledir. Yani düşük sıcaklıkta batarya daha uzun ömürlüdür. Bu durum metalin arkadaşlar yani tepkimesiyle alakalı bir durumdur. Orada bir pil tepkimesi var. Isı açığa çıkartıyor. Şöyle yazabilirim şimdilik. Kimya ve elektrik konusunda daha iyi anlatılıyor arkadaşlar bunlar. Şimdi metal ne yapar? Böyle elektron verir arkadaşlar, değil mi? Elektron verirken de biz buradan ısı açığa çıktığını görürüz. Yani egzotermik bir olaydır. Dolayısıyla biz sıcaklığı düşürürsek arkadaşlar burada elektron vermesi kolaylaşır bir metalin. Yani dolayısıyla daha uzun ömürlü olur pil. Biraz daha çalışmaya başlar. Bunu daha iyi açıklayabilmek için AYT konularından denge ünitesini bilmek lazım arkadaşlar. Oraya geldiğimi daha iyi anlarsınız. Yani bu metalik bağla ilgili bir durum değil. Metalin aktifliğiyle ilgili bir durum. Tepkimesiyle ilgili bir durum. Tamam mı?
Gümüşten yapılmış süs eşyalarının ışıkta parlaması. Bu da şöyle. Buradaki elektronlara arkadaşlar, yani metalik bağdaki elektronlara dışarıdan ışık geldiğinde, yani enerji geldiğinde bir üst enerji seviyesine geçer, uyarılır. Ama orada durmak istemez. Geri dönerken aldığı enerjiyi ışın olarak yayar. Yani metal uyarıldığında arkadaşlar temel hale dönerken ne yapar? Işın yaydığından biz bunu parlak olarak görürüz. Yani bu da metalik bağla ilgili bir durumdur. O zaman burada D seçeneğim doğru seçenek olmuş olacak arkadaşlar. Metaller ile ilgili. Yukarıdaki yargılardan hangileri tüm metaller için geçerli değildir? Arkadaşlar mesela bileşiklerinde tek bir pozitif değerlik alırlar. Şimdi bir metal atomunu düşündüğünde aktif bir metalse, yani A grubu metali ise arkadaşlar, mesela sodyum 281 1A grubu metalidir. Son katmanda bir elektron olunca 1A grubu diyorduk arkadaşlar. Şimdi bunu verip ne olur sodyum? 11 proton 10 elektronu kalır ve bileşiklerinde artı yüklenir. A grupları böyle. Ama şimdi şöyle düşün. Bakır mesela geçiş metalidir. Arada arkadaşlar artı bir değerlik alabilir. Bakır artı 2 değerlik de alabilir. Yani geçiş metali o B grubunda arada yer alan metaller arkadaşlar böyle tek bir yükseltgenme basamağına sahip olmayanları da var. Yani tek bir pozitif değerlik almayanları da var arkadaşlar. Bu bütün metaller için geçerli değildir. Atomları birbirine metalik bağ ile bağlıdır. Bakın bu bütün metal atomları için böyledir. Bütün metal atomları arasında metalik bağ vardır. Oda koşullarında katıdırlar diyor. Arkadaşlar civa oda koşullarında sıvı haldedir. Bütün metaller için bu da geçerli değildir. O zaman burada 1 ve 3 bütün metaller için geçerli değildir diyeceğiz. D seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu arkadaşlar.